Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yemeyeme yeme. Balıkçı seni tutacak sana söyledim ben yakalandım Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Balıkça Hasan geliyor Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Balıkça Hasan geliyor Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç, kaç Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrına yüzüyor Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor. Kırmızı balık dile, sakın durayım deme. Dalgıç seni tutacak, poşetine atacak. Kırmızı balık sakın durma. Dolguç olsam hemen arkanda. Kaç çabuk kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç alsam peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç balık kaç. kaç, kaç Dalgıç alsam peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde, Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Midyeye saklanmış asan. Kırmızı balığı bekliyor Kırmızı balık dinle Midyenin oraya gitme Midyede saklanmış asan. Tuzağına düşme Kırmızı balık Midyeye yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde, Kıvrıla yüzüyor Deniz altısıyla Kaptan Hasan geliyor Kırmızı balık dinle Sakın durayım deme Kaptan Hasan peşinde Yakalanayım deme Kırmızı balık yüzmeye devam et Kaptan Hasan arkandan geliyor. Hemen kaçmalısın. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç balık kaç. kaç. Asan peşinde kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 napsana asan peşinde kırmızı balık kaç kaç kaç